Yılın en sıcak gününün yaşandığı Antalya'da vatandaşlar sahillerde yoğunluk oluşturdu. Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü verilerine göre kentte hava sıcaklığı 40.2, deniz suyu sıcaklığı 26 derece ölçüldü. Nem oranı ise %66 olarak kaydedildi. Sıcaktan bunalan vatandaşlar ve turistler dünya ünlü Konyaaltı sahili, Lara ve Sarısu plajlarına akın etti. Plaj şemsiyeleriyle güneşten korunmaya çalışan tatilciler sık sık denize girerek serinlemeye çalıştı. Meteoroloji 4. Bölge Teknik Şube Müdürü Murat Güler, 2021'in en sıcak gününün yaşandığını söyledi.
Bugün itibariyle 2021 yılının en sıcak gününü yaşamaktayız. Bölge merkezimizde sıcaklığımız 40.2 derece olarak ölçüldü, en yüksek sıcaklığımız. Geçtiğimiz cuma gününden itibaren Kuzey Afrika üzerinden gelen sıcak hava sisteminin etkisi altındayız. Buna bağlı olarak sıcaklıklarımız 36 dereceden başlayıp 40 dereceye kadar çıktı. Sıcaklıklarımızın önümüzdeki günlerde cuma gününe kadar gene 38-40 derece bandında devam etmesini tahmin etmekteyiz.